İleriden mi döneyim?
Sağ, sağ yap şöyle. Ben sana tarif ederim.
Depoda mazot var mı yok mu kardeşim, ben sen de düşünüyorum.
Var bu.
Pazarlığımızı yapamayız, alamayız, ondan sonra da sıkıntı olur.
Abi yakıt.
Affedersin ipne geldi dersin, geldi arabamızı kullandı, çekti bunu gitti dersin.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Geldik yine bir videoda daha karşınızdayız. Bugün farklı bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İlk defa bir satış videosu çekeceğiz. Bu araç önünüzde gördüğünüz bu Opel Corsa bir iki Twinport. Twinport Essentia modeli, iki bin on üç model bir araba. Bu araç şahsıma ait bir araçtır. Aynı zamanda bugün bunun satışı için tanıdığım, bildiğim bir abimiz var. Kendisi aradı. Dedi ki böyle böyle bu aracı satıyor musun? Dedim ki abi o zaman biz hiç satış videosu çekmedik. Senle ilki olsun. Nasıl olur, nasıl biter? Kameraları istemedi ama ikna ettik. Gelecek. İnşallah bugün bu arabayı kendisine satarız. Bizim için de bir ilk olacak bu kanalda. Şu an olaylar bu şekilde. Farklı şeyler yapalım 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 diyorduk. Kanalı hızlandıracağız dedik. Hızlandırdık. Farklı şeylerin de ilki herhalde bu satış videosuyla gerçekleşecek. İnşallah sizlere de birer yararı olur ve biz de bugün bu arabayı inşallah satarız.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Siz buna gerçekten inanıyor musunuz?
Sabote ediliyorum. Ne oluyor?
<laughs> Seni patlatmaya geldim videoya.
Ne oluyor?
Ne diyorsun?
Ne demek patlatmaya geldin?
Gerçek mi bunlar?
<laughs> Nasıl nasıl yani?
Evet.
Abi kurgu bu video bu arada. Şunu söyleyeceğim. Sen o tayfadan mısın?
Kesinlikle. Tamam.
Evet arkadaşlar, linç tayfadan birini bugün yanımıza aldık. Neden kurgu acaba bu video?
Alırken görmedim ki ben seni bu arabayı.
Alırken görmedim. Videosunu çekmedim diye değil mi? Çünkü arkadaşlar ben sıçtığım bokun bile videosunu çekiyorum ya. Bunu görmedim. Bir dakika. Benim de güzide arkadaşım İlke'nin de söylediği gibi videom kurgu. O yüzden çekmedim ya ben bunu alırken. Çünkü benim bütün işim video çekmek. Arkadaşlar biz her şeyi çekmiyoruz. Bu arada kendisi diyor ki şu ana kadar diyor arabalarını diyor çok da güzel rakamlara satmıyorsun diyor.
Evet.
Ben de dedim ki çok biliyorsan gel.
Bence biraz fiyatı yükseltiriz hatta. Çünkü temiz araba gibi duruyor.
Sen önceki arabaları da fazla beğenmedin sattığım rakamları dedi.
Evet, evet.
Ha, böyle bir eleştiriyle geldi. Kendisi sürekli eleştiriyle geldi bu arada. Ben ilk defa e, birine gitmiyorum. Çünkü hani gidiyoruz, arıyoruz falan, neredesin falan. Şu an Salman abimizi bekliyoruz.
Evet.
Aracın başına gelecek. Anlaşırsak bakacağız artık. El sıkışırsak inşallah bir şeyler olacak. Tamam, bura biz bu kadar. Efendim Salman abi.
Alo.
Efendim abi.
Emin Bey, neredesin kardeşim? Bir aracım vardı, ona bakmaya geldim ama.
Abi bekliyorum ben seni, dışarıdayım, indik aşağıya. Şeydeyiz bak bu.
Neredeki sokaktasın sen ya?
Abi şey var. Ee, Ümran Yapı var. Onun karşısında.
Yeşil sokak var, yeşil sokak.
Ha, yeşil aynen orada orada.
Abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Salman abi, hoş geldin.
Kardeşim sağ olasın, kolay gelsin.
Nasılsın? Sana bir ufak tanıtayım. Salman abi e, İstanbul'un en iyi cam ustalarındandır. Son cam bükücüdür kendisi. Sen de bir şeyler söylemek ister misin abi?
Elimizden gelen şeyi yapar kardeş, ne yapalım? Camdan adam bile yapıyor, ne yapalım?
Camdan adam da mı yapıyorsun abi sen?
Yapıyor, elimizden gelen bir şey oldu mu hiç kaçırmıyor.
Salman abi gelmeden önce dedi ki sözü fazla uzatma dedi. Ben fazla konuşmayı sevmem ama dedi. Ben araba almaya geliyorum. Beni dedi kamera mamera uğraştırma dedi. Ama artık birazcık bir şeyler yapacağız abi. Onlar da izlesin.
Yapacağız.
Belki bir şeyler öğrenirler abi. Görürler hani araba nasıl alınıyor ediyor falan filan.
Bakacağız bakalım kardeşim.
İlke de benim arkadaşım. O da kendisi de araçlardan anlıyor falan filan.
Öyle mi?
Bugün de o da bizle olacak.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Abi araç zaten ilanda gördün. Araçla ilgili genel olarak bilgileri mevcutsun ama yine de İlke sen yine bir bilgi ver Salman abiye.
Vallahi iki bin on üç model Corsa bir iki.
Evet.
Ee, yüz kırk üç bin kilometrede, değil mi?
yüz kırk dokuz.
altı kilometre lafı mı yapacağız aramızda ya?
Vuru kırığı var mı acaba?
Abi bak bunda ben sana zaten direkt
<laughs>
Hani biz yabancı değiliz, biz arkadaşız yani.
ekspertizi gösteririm.
Biz bana da şey yapmazsınız.
Bak. Ben sana direkt ekspertizini de gösteririm ama sağ taraf sağ taraf boyalı.
Tüpü var bu arada arabanın. Arkada tüp var.
Tüplü araba biliyor zaten.
Bakacağım, tüpüne de bakacağım.
Sen yabancı değilsin. Tekrar ekspertize sokturmak istiyorsan sokabilirsin ama bendeki rapor zaten eski bir rapor değil.
Olsun kardeşim, bir bakalım da. Ne gerekiyorsa ondan sonra.
Bak abi gel. Kaput değişmiş. Sol ön çamurluk değişmiş. Sağ tarafımda boya var komple, tamam mı?
Tamam.
Bagajda değişiklik var. Onun dışı tramer temiz abi. Bunlar da genellikle zaten benden önce vardı ama e, temiz kullanılmış bir arabaydı. Yani öyle hor kullanılmış bir araba değildi. Ben bunu işimde kullanıyordum biliyorsun zaten az çok abi. Bizde de biz de temiz kullandık.
Kardeşim bir de motorunu açabilir misin? Bak.
Açayım abi. Sen anlıyor musun abi?
Kardeşim ben anlarım.
Vallahi mi?
Tabi tabi tabi.
Biraz anlatsana abi, bilgilensinler insanlar da.
Benim alımım satımım vardır kardeşim Türkiye'lerde.
Harbiden mi?
Tabii ki.
Alsat yapıyor musun sen?
Tabi tabi kardeşim.
Abi şimdi
Çalışması güzel kardeşim. Çalışmasında herhangi bir şey yok.
mesela araba alırken sen neye bakarsın abi? Neyi inceliyorsun mesela? Bir öğrensinler yani abi.
Kardeşim ara, araba alırken araba alırken kardeşim bunun arabanın şuralarındaki vurukları kapatamazlar.
Ne tavsiye ver bize.
Bu araba taklatmışsa kapatamazlar. Bunu mümkün değil motor bölümünü.
Hı.
Kaporta bölümünü kapatırlar. Aksesuar yapabilirler. Boya yapabilirler. Değiştirebilirler ama iç kısmına yapamazlar bu aksesuarı.
Buradan her türlü anlarım diyorsun.
Tabii ki. Benim çünkü başıma geldi. Ben bir tane kamyonet alacaktım kardeşim.
Hı.
Gerçekten doğal olarak söylüyorum bunu. Arabanın dışından baktım, bayıldım.
Şeyi bir dakika, motoru kapatayım istersen, senin ses tamamen oraya geliyor değil mi?
Kapat. Kapat kardeşim. Adamın mazıdı yok be kardeşim. Şimdi kardeşim ben kamyonet alacaktım.
Kamyonet aldın abi.
Daha sıfır böyle güzel, çok güzel böyle gördüm. Bayıldım böyle kamyonete. Hadi.
Marka model ne abi? Onları da söyleyebilirim.
Mitsubishi L iki yüz.
Ha biliyorum onları.
L iki yüz Mitsubishi bizim eski sattığım kamyonet markasından.
Tamam.
Bir tane tamirci arkadaşımız vardı. Onu Tesadüfen aradık. O da kız kardeşine araç bakıyormuş. Hemen geliyorum dedi kardeşim dedi. Ben dedi yakınım size dedi. Geldi. Siz dedi başka bir araç bulamadınız mı dedi. Aracı daha açmadan. Niye abi dedim. Neyi var ki dedim. Tertemiz. <laughs> Para falan verdiniz dedi. Yok dedim. <laughs> Gel dedi gel. Adam bir açtı buralarını bir gösterdi. Buraları düzeltemiyorlarmış. Bunları da değiştiremiyorlar motor bölümüne geldiği zaman.
Sen bakmamış mıydın orada?
Ben oralara bakmadım. Ben dışını gördüm ki bayıldım dışından. Dış görünüşü benim için çok önemli.
Hadi ya.
<laughs> İçine bakarım yani. İçine baktığın zaman zaten onun mesela şu radyatör bölümünü düzeltemezler. Bu mümkün değil. Bunu değiştirmeleri lazım.
Evet. Peki nasıl bu şu an bu araçla ilgili? Ne?
Radyatöründe hiçbir eğiklik yok. Hiçbir eğiklik olmadığı için de taklamakla yoktur.
Yok değil mi?
Yani kaportasında değişme olsa bile güzel yani.
Yok abi, şase, podya hepsi sağlam ya.
Vuruk vardır, eğik vardır ama düzelir ondan sonuçta. Bu nedir kardeşim?
Bu nedir abi? Bununla ben Almanya'ya gitmeyi düşünüyordum abi. Şaka yapıyorum tabii ki. Bu bagaj abi. Bu bagajı sen istiyor musun?
Kardeşim bu ne?
Abi tüplü araba biliyorsun. Tüp, bunda simit yok.
Ee,
Ben sana onu söylemedim ama simit değil bunun L P G'si.
bagajımızı doldurmuş. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bagaj sağlayacak yerimiz yok.
Sen şimdi bu tatile matile gider misin bununla?
Biz burada bir kendimize buradan bir fiyatları düşürme yerini bulduk.
<laughs> Bagaj dolu.
Ama çok ekonomik oluyor tüp olunca.
Tamam, onu bulduk.
Öyle de bir konu var.
Evet.
Benzine para vermiyorsun abi.
Kardeşim şimdi tamam haklısınız ama bagaj da çok önemli.
Bak şuradan şöyle kapatıyorlar bunu. Hiç belli de olmuyor sanayide.
Ben bunun üstüne iki tane üç tane çocuk sıkıştırabilirdim. Şunu nereye sıkıştırayım?
Çocuğu bagaja mı sıkıştırıyordun sen?
Abi <laughs> ne yapacağım?
Kaç yaşlarındalar?
Ya kaç yaşlarında? on yaşında, sekiz yaşında.
Abi sekiz yaşında sığar bir tanesi buraya.
Abicim arkaya otursunlar ya, ne olacak?
iki üç tane sığdırıyordum ama.
<laughs>
Abi sığar buraya ya. Bir kere deneyelim mi sığıyor mu diye.
Bir deneyelim isterseniz ha. Buyurun bir girebilirsin.
Kaç kilo çocuğu?
Ben de deneyelim mi?
Gir kardeşim.
Bak bu bile girdi. Kapa kapa.
Yerleş kardeşim.
Kapa. <laughs>
Allah işin gücün rast gelsin kardeşim. Sen burada kal kardeşim.
Abi rahat bence hani ama nereye gideceğine bağlı.
Gider misiniz?
Ama kardeşim memlekete gidiyorum,
Antalya'ya gider misiniz?
Gitme.
tatile gideceğim, ben her tarafa giderim.
Sen memleket nereydi abi?
Benim memleket Çorum Sungurlu.
Çorum. Senin yaptığını Çorumlu yapmaz sözü doğru mu abi? Niye çıktı o söz?
Abi olabilir ama şimdi o ta diye nenelerimizin zamanında kalmış. Gözüne kurbanım, sen oraya ne getirdin şimdi?
<laughs> Abi bak şimdi Çorum kaç saat?
Yani yaşamış. Çorum buradan yedi saat kardeş. Sungurlu yedi saat.
Abi bak yedi saat. Sen, ben böyle gidemem ama çocuklar küçük gidiyor.
Çocuk da gidemez kardeş. Gözüne kurban olayım.
Abi.
Nasıl geçsin Allah'ını seversen.
Abicim zaten çocuk niye bagajda gidiyor ki? Başta yanlışlık var.
Ya sana ne bir git ya abi.
<laughs>
Arabayı ben burada satmaya çalışıyorum ya. Abi gider gider bak. Bu tüp sağlam, ben bunun üstüne bile oturuyorum.
Ama çocuklara yazık.
Bunu istiyor musun? Bak ben bunu özel aldım. Buna ben...
Ben istemem, benim işime yaramaz ki.
Niye?
Benim işime şöyle yarar kardeşim.
E işte bak bagajı oraya koyarsın.
Fiyat konusunda anlaşırsak koyarız.
Eşyalar oraya sığmaz diyordun ya abi.
Bir şey diyeceğim, çocuğu buraya koyarsın.
Ya, ya. Şu döşemelere de bir bak gel kardeşim.
Buraya bir... Bir bak abi, bir bak. Bak.
Bak.
Gör abi sen bak.
Döşemelerin güzel.
Evet abi.
Güzel, burada çok güzel. Allah hayırlı uğurlu etsin. Araban çok güzel, temiz.
Temiz değil mi abi bak?
Temiz kardeşim, çok güzel.
Bak seninle, seninle hiç ticaretimiz olmadı ama biz de abi temiz çalışırız. Sen bizi az çok biliyorsundur yani.
Yok yok temiz kardeş. Şurada bir iki şey gördüm ama bunlar da önemli değil herhalde.
Yok abi yok, bak bir yanık yırtık hiçbir şey yoktur yani hiç.
Yok yanık yırtık değil de kıl gibi bir şey gördüm de.
Kılı ne diyorum abi, kıldan fiyat mı kırılır ya?
Burada bir yağ var ama bizden mi geldi acaba?
Yerde o bizden değil değil mi?
Yok yok. Bizden değil abi o.
Bizden.
Değil değil. Bizde bir akıntı yok abi.
Şurada bir şeyimiz var ama.
Ya abi onlar ufak tefek şeyler ya.
Sanayide ya. İki dakika bir pastacılığa atacağım.
Bunlar araba yüz kırk dokuz binde. Araba böyle şeyler olur sen.
Abi yüz kırk dokuz bu kadar yaşlı değil ki.
Abi ama olur İstanbul trafiğinde bu araba yani iki bin on üç model yüz kırk dokuz binde yapmış yani kilometresini.
Ya üç yüze beş yüze yaparlar şurası bembeyaz boyarlar.
Değil mi? Bak abi ilke söylersin bunu yaptırabiliyor biliyorsun.
Aa.
Var mı?
<laughs> Benim tanıdık var, oraya götürürüz.
Tanıdık yeriniz var mı? Şurada da var bir şeyin aksamımız ama.
E o şey çok kolay takılıyor hemen yerine. Bir denese hemen bile takar belki.
Alın vidaları atmış ya, vidaları atmış.
Emin Bey siz takabilir misiniz o şeyi?
Ya, ya sen sen uğraşsana ya.
Bir uğraş bakayım, belki yaparsın.
Bin bakalım bir gör.
Bir de şöyle bir anahtar üzerinde mi?
Üzerinde herhalde.
Gel kardeşim yanıma gelsinler.
Üzerinde, bende yok çünkü.
Yo şimdi gerçekten şeyin çok güzelmiş. İç kısmı çok güzel.
Değil mi? İçi güzel.
Şimdi Allah için söylemek lazımsa iç aksamın çok güzel.
Temiz duruyor değil mi?
Yani bir iki kusurumuz vardı, onları söyledik ama onlar da şey amaçla söyledim kardeşim de Allah yalan sevmez. Ben dost doğru içimdeki neyse onu söyleyeyim. Pazarlık konusunu bilebilmem için bunları da söylemem lazımdı.
Tabii abi sen tabii burada.
Sen dinleyeceksin kardeşim, bu ben alacağım, sen satıcısın. O ayrı bir şey.
Doğru abi, ben seni ben seni üzmek istemem zaten. Sen benim abimsin yani.
Birbirimizin, birbirimizin yanındayız sürekli.
Biz birbirimiz E, aynen. Bir de öyle bir kötü öyle bir kötü durum var yani.
Beraberiz.
Birbirimizi sürekli yanındayız.
Bir şey soracağım, araya girebilir miyim çok kısa?
Ondan dolayısıyla da bir çalıştıralım mı kardeşim? Çalışır mı şu anda?
Ne diyorsun?
Çok hafif bir kullanın. Bir baksın bakalım nasıl oluyor.
Yürürüne bakacak zaten.
Yani ona bakacağım, onu kontrol etmezsem olmaz.
Ha iyi, tamam.
O zaman bakalım bir yürürüne.
Bir çalıştıralım kardeşim bakalım.
Çalıştıralım.
Bismillahirrahmanirrahim. Aracın direksiyonunda bir şeylik yok, aksamlık. Ön kısmının da yok.
Sen mesela burada da mesela abi sen mesela alırken içeride neye bakıyorsun mesela?
Bir de şimdi
Diyelim
Sesi
içeride
direksiyon dedim, başka.
önemli.
içeride kardeşim şu ön taraflarına baktım. Frene, hidroliğe baktım, debriyaja baktım.
Frenleri bu ara yeni değiştirdik.
Tabii ki.
Balatalarını falan her şeyini yeni değiştirdik abi.
Onlara baktım kardeşim. Şimdi geriye bir takalım kardeşim. Geri vitesine bir alalım.
Mandalı var, öyle tak geçiriyorsun. Ha.
Geçirdik kardeşim. Sen merak etme. Sen merak etme kardeşim.
Temiz.
Arabamız temiz gerçekten de. Şimdi bu konuda bir endişemiz yok. Ama e, kapı kısmında bir sanırım bir sıkışma vardı herhalde.
Bir git git şöyle bir git iyice bak ya.
Ona da
Bir şuradan dön bakalım.
ileriden döneyim.
Sağ, sağ yap şöyle. Ben sana tarif ederim.
Depoda mazot var mı yok mu kardeşim?
Var biz biz dolu veririz abi, hiç sıkıntı yok.
Ben sen de düşünüyorum. Şimdi ben bakarsın pazarlığımızı yapamayız, alamayız.
Sağdan gel abi.
Ondan sonra da sıkıntı olur. Dersin ki arkadaş dedik, kardeşlik, abi dedik.
Normalde kesiyoruz abi yakıtı.
Affedersin gitme geldi dersin. Geldi arabamızı kullandı, çekti o da gitti dersin.
Normalde yakıt parasını kesiyorum da abi sen yabancı değilsin, kesmem yani.
Yani şimdi gerçekten kesiyor mu yakıt parasını?
Normalde kesiyorum öyle arabaya dolaş dolaş. Her gelen on kere dolaşsa benim arabaya ben her gün mazot almam lazım. Ne yapacağım?
Haklısın tabii kardeşim.
Abi.
Kardeşim bu kapımızda bir şey yok bak, yanlış anlamadık, kapıları kontrol etmem lazım. Bu açılmıyor
Sert çek
Abi ne
kardeşim ya.
sert.
var orada ya? Öyle hiçbir şey yok abi.
Yanlış anlamadı. Bugün bir hamile bayan buna zorlarken Allah vermesin.
Abi ne alaka hamile bayan?
Şuna baksana abi, bak bak bak.
Seni abi abi bak hayır şimdi bak ona bakarsan bu da.
Bak abi bak.
Bak abi bak.
Bak abi ben çek.
Bak abi bak bak bak.
Ben bir deneyeyim abi, şöyle bir deneyeyim abi, şöyle hafif deniyorum bak. Görüyor musun abi? Gerçekten biraz sert ama.
Bu da bayağı bir sert ama.
Ben çok güçlü bir insan değilim.
İlke bir şey var mı? İlke bak.
Bir de ben deneyeyim bakalım açabilecek miyim?
Deneyebilir misiniz lütfen?
Aa, açıldı.
İlke yalnız.
Böyle mi çekeceğim Allah'ını seversen ya?
<laughs> Gibi.
Ama şimdi böyle tuttu çekti abi.
Ya tamam abi ben söyleyeyim bak gel.
Bunu yaptıracağım mı kardeşim?
Gel gör abi gel. Bunlardan oluyor bak, görüyor musun abi? Şunlardan oluyor.
He.
Yani bunları ya sen bunu istemiyorsan ben bir şeyler yaparım daha. Fiyattan da düşerim onu. Çünkü bunun buna ben bin lira verdim bak.
Şimdi şimdi sen bu fiyatın içinde diyorsun değil mi kardeşim?
İçindeydi. Ha. Ben bin lira verdim ama bin lira düşmem yani bundan hani.
Şimdi buradan su giriyor mu içeriye?
Ha yok abi asla asla.
Ama bu yüksek atıyor biraz.
Yok abi su var mı yanınızda?
Şimdi orada kafam takıldı da ben ona bir su denemem lazım. Yanlış anlama da.
Onun su yok yanımızda. Su olsa buradan dökeriz, ne yapayım?
Biz abi kardeşisin kardeşim, ona bakmamız lazım.
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Tüküreyim mi içeri gidiyor mu diye ne yapayım şu an? Oradan su girerse oğlum seni niye almıyor abi?
Ara eve dalmaz kardeşim, sen gözün kör mü der bana bunu niye aldın derse ne diyeceğim?
Ha sen niye böyle araba aldın der.
He, ne diyeceğim? Sen bekarsın galiba. Bekar avrat boşaması kolay oluyor.
Ama yengenin işine gelir bu ya. Eşyalarını koyar.
O değil, o değil. Şurası, şurası.
Bavul mavul. Ha.
Burası diyor ya bunu o zaman
Şurası diyor bak. Şuradan şöyle baktığın zaman azıcık orada bir şeylik oluyor bak. Bismillahirrahmanirrahim. Pazarlık konusuna gelelim bakalım kardeşim. Sen tabii kardeşim.
Besmeleyle mi geliyoruz pazarlık konusuna?
<laughs> Ya bakalım dur bakayım. Şeytanları def edek başımızdan da.
Sen aradın bir bakalım edelim dedin.
Abi tamam seksen.
Sen şimdi yabancı değilsin bak şimdi ben ben şimdi sana hiç böyle aramızda böyle muhabbetler olmasın. Sen şimdi pazarlığa bile istersen hiç girme, tamam mı? Ben bu arabadan kazanacağım parayı kazanmamış olayım, daha azını kazanmış olayım. Hani hiç de senle dedim ya, tanıdığımız adamla muhabbetlere girmeyelim.
Aynen. Aynen.
Ben bu arabayı sana seksen üç buçuk diyeyim, al git abi.
Çok iyi fiyat
Yok abi.
Ben para
bence.
Yok.
kazanmıyorum bu arabadan yani.
Yani benim alacağım aracı, ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir rakam söyleyeceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Tut kardeşim. Tut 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 şöyle bir tut tut kardeşim.
Ne abi?
yetmiş beş kardeşim.
Abi sen ne abi sen onu böyle tut abi tut, o yetmiş beşi buraya vurursun abi sen.
Yok abi
<laughs>
Kelepir fiyat oldu
olmaz.
Allah Allah.
Olmaz.
ya.
Bunu ben sana yetmiş beşe versem ben yerine yetmiş beşe bunu koyamam ki yerine. Ne alacağım?
Abi ne alacağım derken o senin sorunun, bu da benim sorunum.
<laughs> Abi.
Ya ben benden ben ne alacaksın ya?
İlanlardaki fiyatlara bakalım. Bu model araçları ne kadara satıyorlar?
Ben Mercedes'e binmek istiyorum. Mercedes alabilir miyim?
Bence en uygun budur.
Abi.
Ben geldim abi bu arabayı beğendim. Gerçekten de Opel'imi beğendim. Ben bu aracı alamam. Sen seksen beşe ben nasıl alacağım? Bana hanım dedi ki senin alacağın araç yetmiş beş, yukarıya çıkma.
Abi.
Ben bir tık daha çıkarım yukarıya. O da kendi cebimden vereceğim.
Bir dakika
Kaça
Kendi çantamdan.
abi.
çıkarsın mesela abi?
Yani bir tık dediğim şöyle yetmiş altıya çıkacağım.
Kaç olur? yetmiş altı mı?
Bir tık. O da kendi harçlığından vereceğim. Öteki türlü ben nasıl alacağım?
Şimdi bir dakika burada şimdi Salman abi sen erkek egemen bir toplumda yaşıyoruz. Buradan da linç yerim ha.
Yersin, bayağı yersin.
Buradan buradan da linç yerim, buradan da linç yerim.
Benden de yersin, ağır yersin, sus.
Burada ağır yerim. Hatta oradan bile linç yerim.
<laughs>
Yani yerim linçi ama şimdi yenge mi sizde ekonomiyi tutuyor?
E tabii öyle olacak zaten.
Abi bayanlar bayanlar bizde en ön plandadır.
<laughs>
Şimdi şöyle en ön plandadır.
Bugün ee, şöyle söyleyeyim, ekonomik durumlarımızda, bizim geçim durumlarımızda biz aylığımızı alırız. Hanımlarımıza getiririz, veririz. Gerçek ve net söylüyorum. O da bizi, tabii tabii o da bizi yönlendirir.
Hakikaten öyle mi? Yani şeyden e, Maliye Bakanlığı'ndan yetmiş beş lira bütçe çıktı sana.
<laughs> Tabii canım onu.
Hazineden yetmiş beş bin.
Ya ben bak bir lira daha ben kendi cebimden vereceğim.
yetmiş altı.
<laughs> Abi bir dakika, kendi cebinden de yenge gelseydi buraya direkt. Ya seksen üç buçuk diyorum, sen yetmiş beş, gelemeyiz ki biz böyle ya.
Ortada buluşun ya. Ortada.
Sen ne yapacaksın bak, yap bakalım ortamı.
Ne yapalım bak. Ne yapalım?
seksen bir yapalım. Tam ortası.
He?
Matematik yettiği kadar.
Geriye ne kaldı? seksen bir, altıda altıya ben çıktım. altı kağıt mı? dört, beş kağıt. beş kağıdı ben nereden vereceğim beş
Tamam seksen yapalım abi.
Bir şey diyeceğim, iki bin beş yüz liranın piç ettin az önce, sen ne kadar rahat ettin onu.
kağıt?
Ben bu arabayı yani abimsin falan karsız vereyim diyorum ama yine sen diyorsun ki sen cebinden para ver.
Sen bu arabayı kaça aldın? <laughs>
Sen de cebinden para verme.
Ya bak şimdi karsız, bak şimdi abi, bak şimdi eğri oturup bak.
Yok. Sen şimdi bunun net aldığın fiyat ne bana?
Bak tamam, eğri oturup doğru konuşalım.
Ben sana para...
Ben bu arabayı ben bu arabayı iki ay önce almışım.
Tamam.
iki ay öncekiyle şu anki araba piyasası aynı değil.
Tamam.
Ama ben şimdi çok arttı.
Çok arttı.
Ben şimdi aldığım parayı sana vermeye kalksam yerine aynı arabayı koyabiliyor muyum?
Bayağı arttı yani.
Koyabiliyor muyum abi?
Koyamazsın, koyamazsın.
Evet, koyamıyorum abi.
Doğru, doğru kardeşim, şimdi koyamazsın.
E tamam, şimdi kalkıp ben sana iki ay önce aldığım rakamı versem zarardayım. Ama diyorsan ki ver, sen abimsin, bari bir şeyler daha koy üstüne ama.
Yok.
Yani kalkıp da
Ben koyduğum zaman ağır gelir.
abi
<laughs>
Eyvah.
Allah iyiliğini versin ya benim.
bana ağır geldi zaten.
Bence de.
<laughs> Bana galiba koydu. Ya lanet olsun, al abi al, kaç? seksen bir dedi abi, seksen buçuk ben artık bak. Bagaj magaj ben var abi.
seksen buçuk yok abi, seksen buçuk abi. Benim sana vereceğim rakamı söyleyeyim ben sana. Tut abi. <laughs>
Tutma tutma, öyle tutma.
Abi dur abi dur, ben tutmam. Bak ben sana söyleyeyim bak, araba yaptığım masrafları söyleyeyim sana, tamam mı? Bujiler, bobinler hepsi değişti. Şu V kayışı değişti.
Abi tamam da sonuçta satacağım bir aracı ona göre satacağım.
Ondan sonra L P G Bakanlığı.
Sen şimdi
Abi bak sana yemin ediyorum altı bin beş yüz yedi bin lira ben bu arabayı sana iki, iki ay.
sen şimdi bir düğüne gidiyorsun. Bir saniye.
Tamam tamam.
Bir düğüne gidiyorsun. Giyinip de mi gidiyorsun? Giyinmeden mi gidiyorsun?
Nasıl yani?
Ne alaka?
Niye giyinmeden? Giyinip
Üstünü giyinip de mi gidiyorsun? Üstünü giyinmeden mi gidiyorsun?
giyinip gidiyorum.
Giyinip gidiyorsun. Niye?
Nasıl giyinip?
Şık görüneyim diye değil mi? Bu aracı da baktıracaksın kardeşim, satacaksın da bunu da şık göstereceksin da.
E tamam şık zaten araç.
Ha, ha diyorsun harcadığın parayın lafını yapma diyorsun şu an.
Yapmayacaksın tabii canım, onun lafını yaptığında olmaz ki kardeşim. Şimdi Allah yalanı sevmez.
Ama cebimden çıkmış ama.
<laughs>
<laughs> Cebimden çıktı o para benim.
Ya cebinden çık.
Ya ben bu masrafı yapmasam ben.
Nereden çıkacak başka? Zaten <laughs> bütün müşteriler gelir bak bana gelir. Allah için seversen. Abi bu var mı cebimden çıkıyor ya. Şöyle işte şöyle. Lan neremizden çıkacak bu para Allah'ını seversen.
Abi iki dakika aramızda bir istişare yapabilir miyiz? Gel konuşalım.
Tabii. Tabii.
Evet.
Ben hayatımda bu kadar
Abi seksen beş yazmışım. Gelmişim yetmiş beş diyor. Abimiz aslında bu, biliyor musun? Tanıdığımız, bildiğimiz, sevdiğimiz bir abimiz ama biliyor musun?
bu kadar konuşmak da satamayacaksın ki. İmkansız yani.
Satamayacağım bir de bak abi sıkıntı bu işte. Ben biliyorsun ben hep söylüyorum yani.
Tanıdıkla yapmayacağım.
Tanıdığa, akrabaya, şuna buna.
Aynen.
Ticaret ilişkisi girmeyecek. Şimdi ne diyeyim ki adama? Adam diyor ki aldığım fiyat, ama aldığım fiyat bir yandan haklı da aldığım fiyatta ben yeni araba koyamıyorum yani. İki arabaya masraf etmişim.
Doğru.
E, indiğim fiyat da kötü bir fiyat değil. Ne yapayım?
Bence var mı? Hiçbir karın olmayacak ki.
Ne diyeyim en son? Bari bir şey diyeyim ki gönlü olsun. seksenden aşağı inemeyiz bizim cebimizin.
Aynen. Bütçemizi aşar, cebimizi yakar.
Bu açık bak şimdi benim tanıdığım sevdiğim bir abim dedim ya, sen yeni tanıştın. Bu açıklamayı sen bir girişini yapar mısın? Ben devamını getireyim, sen hem de evet sen şimdi bir hanımefendi olarak açıklaman daha iyi olur.
Tamam, anlaştık. Tatlı tatlı söyle bize. Tamam. <laughs> Tamam.
Ee, hadi gidelim. Şimdi Salman abi sen iyi diyorsun, hoş diyorsun ama bu da bir ticaret, tamam mı? Yani ben üç kuruşun beş kuruşun hesabını yapan bir adam değilim biliyorsun.
Evet.
Ama sana şimdi ben o rakamı vermeyi gerçekten isterim. Ama verdikten sonra bir de beni düşün yani. Ben ne yapacağım abi?
Zarar etmiş olacak bayağı ya.
Yani ne yapacağım yani?
Ama şimdi bu ticarettir kardeşim ya. Şimdi zarar etmiş şey olacağız. Şudur budur değil kardeşim. Şimdi Allah yalanı sevmez. Ben de sevmem, siz de sevmezsiniz. Sen benim işime şimdi yetmiş altı buçuktan yarıyor.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Hatta bir buçuk lira da kendi bütçemden çıktı. E sen söyle, ne söyleyeceğim, buyur.
seksen bine hiç mi alamazsın? Şöyle kenarı köşeyi bir yengeyi arasan şurada
seksen bine ben nasıl alayım?
Bak ben az önce
falan.
Tamam dört lira bana boş versen alırım.
Ben de yok. Nerede olacak?
<laughs>
camdan yaptığın en garip şey ne?
Camdan, camdan yaptığım en garip şeyi söylemeyeyim gel.
Ne?
Allah söylemeyeyim şimdi ayıp olur.
Ne? Hadi gelin bir yemek yiyek yani, bu artık boş verek arabayı.
Hadi aynen. Olmadı bu iş.
Bu araba dediğimiz gibi yani.
Başka zaman.
Başka zaman artık başka bir
Sen bir hırs yaptın, ben de bir e, şey yaptım.
gider yaptık ama alamadık.
Gider yaptık ama çok çok şu tarafa gel geçelim.
O kadar tanıştık, o kadar
Hadi.
Aynen ya.
arkadaşlık yaptık, o kadar gezdik, o kadar dolaştık ama senden de bir cacık olmadı, benden de bir cacık olmadı, biliyor musun?
Abi.
Sen gel şu videoyu bana, şu arabayı bana ver gel.
Arkadaşlar. Adam arabadan kopamıyor da, kopamıyor da arabadan.
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten videoyu ben kapatmak zorundayım artık. Arabayı satış yapamayacağız. Yani bu şekilde zaten her şeyi gördünüz. Ama bir yandan da videoyu da bitiremiyoruz da. Yani videoyu bırakın biz burayı bitiremiyoruz.
Yemek yiyemiyoruz şu an.
Yemek yiyemiyoruz. Yani her şeye okeyim. Burada bir ticaretimiz olmayacak, o belli.
Evet.
Gitmeye baksana.